Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün sizlerle Cambly promosyon kodu arayışında olanlar için önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. İngilizce öğrenmek için en uygun fiyatı bulmak istemeniz çok doğal. Promosyon kodları ve indirimler ilk bakışta çekici gözükse de uzun vadede İngilizcenizi geliştirmek ve hedeflerinize ulaşmak için daha farklı noktalara odaklanmanız gerekir. Bir promosyon kodu size kısa vadede indirim sağlayabilir. Ancak gerçekten etkili bir İngilizce eğitimi almak ve akıcı bir şekilde konuşmaya başlamak için daha fazlasına ihtiyaç var. Düşünsenize, İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşabiliyor ve anlıyorsunuz. Yabancı filmleri altyazısız izleyebiliyor, İngilizce kitaplar okuyabiliyor ve yabancılarla rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz. Hatta belki de yurt dışında çalışma veya eğitim alma fırsatlarını değerlendirebiliyorsunuz. Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşma pratiği yapma imkanı sunuyor ve bu, İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirmek için faydalı olabilir. Ancak Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz, bu da öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabiliyor. Eğitmen sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamaz ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Ayrıca Cambly'de sadece konuşma pratiğine odaklanılıyor. Gramer, kelime bilgisi ve telaffuz gibi diğer önemli alanlarda size yeterince destek sağlamayabilirler. İşte bu noktada Konuşarak Öğren size hem uygun fiyatlı hem de çok daha etkili bir öğrenme deneyimi sunuyor. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır ve ihtiyaçlarınıza göre dersleri özelleştirir. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Ayrıca Konuşarak Öğren'de uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de bulunuyor. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly promosyon kodu aramak yerine Konuşarak Öğren'in size sunduklarını keşfedin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.